Hardcore serimizin birinci bölümünde devasa zorluklar çekerek nasıl en üst zirveye ulaştığımı siz de göreceksiniz arkadaşlar. Yani o kadar kötü yerde başladım. Hiçbir şekilde köy bulamadım. Hiçbir şekilde item bulamadan çok uzun bir süre boyunca etrafta gezinmek zorunda kaldım. En kötü başlangıçlardan bir tanesini yaptım diyebilirim ama yılmadım, pes etmedim, devam ettim ve sonunda da kazanan yine biz olduk. Bu bölümde izleyeceğiniz şeyler tamamen emek içerir ve daha önceden yapmadığım şeyleri yaparak arkadaşlar sınırlarımı zorladım hardcore serimde. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmazsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi ben odun kazmaya başlayayım. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Odunları bir kazayım, ondan sonra tekrardan geleceğim zaten karşınıza. Şimdi bir tane çalışma masası yapacağım. Ardından bir tahta kazma ve bir tane tahta balta yapacağım. İhtiyacım olan şeyleri yapayım ki sonrasında zaten bunları geliştireceğim. Domuzcuklarımızı öldüreceğim. Kendime verdiğim ilk görevlerden bir tanesi köy bulup köye yerleşip ardından da bir elmas zırh seti yapmak istiyorum. Burada Allah'tan ki şu anda bir şey olmadı. Şimdi yemekler... Hayır! Hayır! Demir kazmıştım ama aynı zamanda bütün val varlığımı da kaybetmiştim. Artık yoluma devam etmem gerekiyordu çünkü zorlu bir süreç olacaktı benim için. Biraz demir, birazcık da yemek kızarttıktan sonra tekrardan yoluma devam ettim. Çünkü şu anda yemek ihtiyacım çok fazla vardı ve kestiğim inekleri, domuzları, bunları yemeğe çevirmem gerekiyordu, pişirmem gerekiyordu. Ben de aynen öyle yaptım. Pişirdim ve devam ettim. Yemeğim hazırdı, demirim vardı. Sadece köy bulmam kalmıştı ama köyü de bulamadım. O yüzden tekne yardımıyla okyanusa açıldım ve saatlerce yüzdükten sonra köy yerine maden buldum ve madeni artık talan etmeye gelmişti sıra. Elmas setimiz için kollarımızı sıvamamız gerekiyordu. Ben de öyle yaptım. Madeni sömürdüm. Madene gelmişken de tabii ki birazcık savaşmak zorunda kaldım. Şapır şupur bütün madeni sömürdüm. Ve sonunda ilk elmasımızı da bulduk abi. Güzel. Zaten bir tane de gemiden çıkarmıştık elmas. Toplamda üç adet elmasımız oldu. Bir takım üçüncü Dünya Savaşı'nı da atlattıktan sonra güzel bir bin I Q taktik ile Creeper'ı patlatarak zombiyi de öldürmüş oldum. Ardından Creeper sürüsünün içerisinden geçerek kendime madenle daha fazla elmas bulma yolunda ilerledim. Bir anlık dalgınlıkla elmas setimi yanlışlıkla lava attım ve üstüne elim ayağıma dolaşıp tam altı aldım bilgisayarı.
O kadar emek, o kadar şey boşa gitmişti. Şimdi beş tane daha elmas toplamam gerekiyordu. Benim bu nazarım ne olacak <laughs> siz söyleyin. Neyse, sonrasında elmas bulup elmas setimizi tamamlamış olduk. Yola devam ettim. Ayrıca bir tane de köy buldum. Köyün içerisine küçük bir çiftlik oluşturup hayvanlarımı barındırabileceğim bir alan oluşturdum kendime. Ardından e, buraya artık bir şeyler yapmam gerekiyordu. Yani köylülerle beraber ticaret yapıp büyü kasmam gerekiyordu. Onun yanı sıra kitaplık toplayıp büyü masası yapıp kendi e, setimi yapmam gerekiyordu. Büyülü setimi yaptıktan sonra da evime başlamam gerekiyordu. Aynı zamanda büyük bir malikane yapacağım için çok fazla alan kazmam lazımdı. O yüzden bunların hepsini yapmam için bana çok fazla zaman lazımdı ve benim zamanım kısıtlı olduğu için bir an önce kolları sıvadım ve yapmam gereken her şeye kısaca başladım. Şimdi de hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Evim için gerekli alanı kazdıktan sonra köylü ticaret alanını oluşturmaya başladım. İki tane köy evini birleştirerek güzel bir şekilde büyük, geniş, ferah bir alan oluşturdum köylülerim için ve oraya on beş yirmi taneye yakın yatak oluşturdum. Biliyorsunuz ki zaten çiftliğimde koyun vardı. Onları budayarak yatakları koydum. Güzel bir şekilde alanlarını oluşturmuş oldum. E, bu da benim bir yarım saatimi falan aldı. Hani biliyorsunuz zaten hardcore modda oynadığımız için her şey çok zamanımızı alıyor. E, bunu da bitirip artık evimizin temelini atmam gerekiyordu ve e, bunu geçe bırakmak istemedim. O yüzden evimden önce bunu yapayım bitireyim diye uğraştım arkadaşlar. Birazcık da çok uğraştım diyebilirim yani. Ama bence güzel oldu. Güzel bir ticaret alanı oluşturmuş olduk. En azından kullanışlı oldu. Bunun yanı sıra bazen geliyordum köylü çiftleştirme alanıma, köylülerimi çiftleştirip birkaç ekmek atıp geri kaçıyordum. Bildiğin köpeğine yem atar gibi atıp kaçıyordum arkadaşlar. Çünkü yapmam gereken çok fazla iş vardı ve benim öncelikle köylülerimi çiftleştirmemi beklemem çok uzun sürerdi. O yüzden çiftleştirip çiftleştirip kaçıp gidiyordum. Böylelikle e, en azından zamandan tasarruf etmiş oluyordum. Evim için gittim, ardından çok fazla odun kırdım ve baya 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 kırdım. Şapur şupur şapur şupur odunlarımızı kırdık. Bunlarla sonrasında gidip evimizin temelini atıyoruz. Bence gayet güzel, gayet hoş bir ev olacağına inanıyorum yani. Çok uğraşacağım çünkü. Bakalım. Başladık bir kere, durmak yok. Ardından Nether'a gidip birazcık kendimi güçlendirmek için eşyaları toplayacaktım. Netherite seti yapmayacaktım ama normal birazcık eşyalarımı güçlendirmek için Nether'a gitmem gerekiyordu. O yüzden mağaraya indim. Obsidyenleri topladım ve Nether'a geldim. Babamın malıymış gibi Nether'da gezerken tabii ki de öyle olmadığını bir süre sonra <laughs> anlamış oldum. Hem de kötü bir deneyim ile. Lan, lan oğlum, lan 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 kaç kaç oğlum, canım kaldı, kaç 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 kaç. Aa oğlum kaç lan, kaç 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 kaç. Allah kahretmesin lan, lava düşüyordum.
Abi elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Kapat şurayı. Az daha ölüyordum ve bütün dünyam gidiyordu. Oğlum bir canım kaldı. Allah'ın belası, sen nereden çıktın? Sandık ararken de böyle çıkmazsın bir yerden ya. Ardından Nether Kalesi buldum ve Nether Kalesi'nden de Blaze çubuğu kastım. Biliyorsunuz ki End'e giderken en çok ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi Blaze çubuğu ve ben de yaklaşık altı yedi tane falan kastım. Ee, bayağı da bir uzun sürdü yalnız. Ee, bunu elmas setiniz olmadan ve patlama koruması olmadan uzak taraftan saldırın. Çünkü çok fazla vuruyorlar. Dikkat edin arkadaşlar, Blaze'ler. Ee, ölme riskiniz çok yüksek. Ben de sürekli olarak arbalet ile vurarak öldürdüm. Ee, dikkat edersiniz. Portaldan çıktıktan sonra ise şöylelikle e, iki tane yan yana köy buldum ve bu köyleri talan ederek sonrasında evime yo- doğru yola koyuldum. Ama tabii ki beklemediğim şey evimden çok uzakta doğmamdı ve yaklaşık iki saat boyunca evime doğru yol aldım. Evim eksi üç bin koordinatlarındaydı. Ben ise on dört bin koordinatlarından yola çıktım ve tekneyle devam ettim. Birazcık tekneyle, birazcık farklı yollar ile artık evime doğru gitmeye başlamam gerekiyordu. Çünkü çok geç kalmıştım her şey için. Birazcık atla devam ettim. Birazcık tekneyle, birazcık eşekle, birazcık koşarak, bazen de gece ve sonunda da evime gelmiştim zaten. Evime geldikten sonra ilk işim köylü ticaret alanına gelip buraya bir büyü masası ile kitaplık koymak oldu. Çünkü etraf civarı köylerden topladığım kitaplıklarla beraber buraya geldim ve kendi büyü masamı inşa etmiştim. Artık tek geriye kalan şey level ve lapis lazuli ile setime büyü basmaktı. Artık yapılması gereken çoğu şeyi yapmıştık. Sadece tek geriye kalan şey evimizi yapmaktı. Onun ekipmanlarımın hepsini tamamladığım için ekipmanlarımı yanıma aldım ve gerekli blokları kazmak için yola koyuldum. Ve aradan yaklaşık bir iki saat geçtikten sonra bütün blokları toparladım ve eve artık başladım yani. Burada da madende birazcık blok kasıyorum ki ihtiyacım olan her şeyi hızlı bir şekilde erişebileyim. Ardından eve başladım zaten. Ee, şu anda hızlandırılmış bir şekilde evi izliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu editi de e, gerçekten çok uğraştım. Hani on üç on dört saatim aldı. Editin yanı sıra oyunu <laughs> çok uğraştım. Yani bu build için belki de altı yedi saatimi vermiş olabilirim. O yüzden sizlerden tek bir isteğim var. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evin içinde bu şekilde dizayn etmeye başladım. Hani gayet güzel, naif bir ev oldu. Sizlere de zaten videonun başında söylemiştim. Çok emek harcadım ama çok da güzel oldu. Bence değdi. Yani o saatlerin hakkını verdik diyebilirim arkadaşlar. Böylelikle iki katlı güzel bir şekilde malikanemiz olmuş oldu. Bunun içerisine neler yapmamı istiyorsanız, hangi alanları koymamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu orta kısma, merdivenlerin olduğu yere büyük bir nether portalı koymayı düşünüyorum. Sizce koymalı mıyım? Onu da yorumlar kısmında bir tartışalım. Evin içerisi de bu şekilde oldu. Bence gayet güzel olduğunu inanıyorum ben. Ben çok beğendim çünkü. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Diğer bölümlere bomba gibi geleceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.